Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Mafia 2'nin 8. bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer ilk defa tutturdum bak. Kaç videoda ilk defa 8. Bu 8. bölüm eminim bu sefer. Ya 5 deyip de 6 çıkarmadım ya da 6 deyip 4 çıkınca canım sıkılmadı. Ah, aranıyormuşum lan. Ah siktir, gördü. Ne ara gördün ya Allah seni. Başlar başlamaz yine atraksiyon, yine aksiyon. Plakam aranıyormuş, ben ineyim bu arada. İn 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 in. İn şu radyoyu acık açayım ya. Radyo nerede? Heh. Tamam. Şimdi hocam sen o arabayı ver bakayım bir. Seninki güzelmiş, ver. Çık git arabadan pezevenk. Lan! Oğlum bu oyunun yapay zekasına sokayım ben, ne dandik bir yapay zekası var lan. Öndeki araba durmuş, sen niye kaptırıp gidiyorsun lan? Gel buraya sen. Sen sana diyorum gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Geri zekalı. Hah, duvara çarp, bir de duvara çarp. Bir benden bir duvardan, oh ne güzel. Mongol. Nereye gideceğiz lan, görev ne? Babanın borcunu ödemek için. Babamın borcunu ödemeyip adamı öldürsem olmuyor mu ya? Önce yaptığım şey.
We apologize for interrupting the music, folks, but we at ECNR have an important breaking news item.
Öyle yapsak olmuyor mu? Hiç lüzum yok çünkü kaç tane adam öldürdüm şu ana kadar. Onu da öldürsem bir şey olmaz herhalde.
We are getting reports of a large-scale shootout at a Sand Island liquor distillery.
Hadi ya. Bak ne güzel drift atıyordum.
Further information is unavailable at this time, as police cannot examine the scene the large fire that's consumed much of the building.
Yalnız bu lastikler fazla ince değil mi bu kocaman arabalar için? Baksana. Minnacık. Yavaş sakin dur dur.
More information as it comes on ECNR.
Çarpmayayım yine.
And now,
Buradan sola mı dönüyoruz? Ama ben bu kıyafet alacağım. Ah. Evet tamam. Şu ileri park edeyim bir. Şimdi deri ceket, bıktım deri ceketten. İnsan gibi girelim şöyle. Ne alsam? Ablacım. Dükkana göz atayım bir.
I think you'll find the quality is well worth the price.
Sıradan takım elbise. Şu mavi güzel.
Here you go.
Bu olur. Sağ olasın. Oo iyi oldu. Bak. Oh. Jilet gibi oldum. Ama ben paramı geri istiyorum.
Oh, what are you, some kind of pervert?
Ne diyorsun lan?
Let me go, please.
Siktir git. Tamam. Tamam kaç kaç şimdi kaç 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 kaç. Lan ne yapıyorsun lan sen? Amına kodum, polis var yakında şerefsiz. Polis var, sen niye dalıyorsun bana? Sen niye dalıyorsun lan? Niye dalıyorsun? Senin ağzını burnunu kırarım bak bak bak. Leş gibi öldün işte. Leş, bir daha vuracağım şimdi yandan ha. Ha vuramadım ama olsun. Lan. Pezevengine. Lan. Oh siktir. Canım azalmış. Combo yapacağım şimdi sana. Amına kodum vuramadım. Allah Allah Allah. Sıçtı adam ağzıma lan. Oha. Yalnız ciddi ciddi dayak yiyorum. Polis niye beni tutuklamak istiyor? Adam beni dövüyor lan. Namussuz dövüyor beni.
Şerefsiz. Polis gelsin onu da döverim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. No Allah Allah ya. Allah Allah ya. Lan daha demin kuzu kuzu oturuyordun. Neden tüfeği çıkardın da tuf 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 tuf. Ne vuruyorsun beni? Tuh. Nereden başladık Allah kahretsin ya. Yapmıyorum lan, görev falan yapmıyorum ya. Ya da yapacağım. Çekil çekil. Arabayı ver şerefsiz. Arabayı ver. Ver arabayı ver. Sinir yaptım ver. Lan dur da arabayı ver. Versene hayvan.
Fuck out. Get out of there.
Allah Allah. Nereye gideceğiz? Yine o kadar yolu baştan gideceğim. Şarap çanağına sıçtım. Öküz gibi vurdu adam. Vurmanın bir sınırı kuvveti olur lan. Öküz. Sünger etti beni ya. Ha, araba da dönemeyecek şimdi. Bak bak yine 180 döndü öküz. Yok kaç döndü lan? 360 mı döndü? Kaç döndü? 180 döndü, 360 değil ha. 360 tam dönüş oluyor değil mi? Evet tam dönüş oluyor. 180 döndü. Allah kahretsin o.
We apologize for interrupting the music, folks, but we at ECNR have an important breaking news item. We are getting reports of a large-scale shootout at a Sand Island distillery.
Oo güzel. Hata olmadı bu sefer. Ne anlatıyor bu radyoda?
Further information is unavailable at this time, ladies and gentlemen, but police can scene due to the large fire that's consumed much of the building.
Bir şey oluyormuş bu sefer de anlamadım gerisini. 60'la gidiyorum, polis bir şey demedi. Allah Allah.
More information as it comes on ECNR.
Yavaş lan! Ah! Ah! Hiçbir şey olmadı Allah şükür. Oh lan! Ananı sikeyim. Sıçtık şehrin amına koyduk. Geliyor, geliyor adam geliyor. Bırak. Bırak illet herif. Bırak peşimi lan. Ters şeritten giderim bak. Bak deli ederim seni. Ters şeritten giderim. Açılın yoldan açıl. Polisi öldüreceğim. Kaç polisten kaç. <laughs> Arka sokaklar. Gelsin namussuz. Geleceği varsa göreceği de var. Gelsin. Gerizekalı kaybetti. Buraya mı giriyor? Ha buraymış. Burası mı? Yok üst katta. Nerede, burada mı? Yok değil. Daha da mı üst? Kaç kat çıkacağız lan? Burada da değil. Allah kahretsin bu binada değil. Niye soktun beni o zaman bu binaya lan? Nerede? Bura mı? Onun ben amına koyayım. Nerede bu adam? Allah Allah.
Kız kardeşim işte burada oturuyor. Burada oturuyor işte kız kardeşim. Bacım burada oturmuyor mu? Burası değil. Burası değil. Ha, burasıymış. Ha. Bacım ben geldim.
Vito, hey, how you doing?
Hamdolsun ya, iyiyiz.
No, I just wanted to give you the money to pay off Papa's debt.
Oh, Vito, that's great. I was gonna try and see if we could pay it back in installments. I got a little money.
Ne sıkıntı yok ya.
You wouldn't have hurt us.
Don't be so sure, but it doesn't matter now. Here, take it.
Where'd you get all this money, Vito? You haven't done nothing to be sorry
Sana la üzümü niye bağını sorma.
Hey, don't worry.
for, have you?
Everything's fine.
Thank you, Vito. Thank you.
No problem. All right, look, I better be going.
Bir şey olmaz.
I don't want Ma to see me. She'll be asking where I got the money, too.
Don't worry. I'll make something up.
All right. Give her a big kiss for me, okay?
I will. Take care of yourself, Vito.
Hadi kendine bak hadi. Eve mi gideyim? Lan 2000 dolar gitti. Oha, borcumuz 2000 dolar mıydı? Yuh. Yuh kızım, sen ne aldın o parayı ya? Polisi döveceğim. Dövsene oğlum polisi. Aa, ağzını burnunu kırdım onu. Gitti lan adam. Bu kadar mıydı oğlum? Utan lan, polis olacağım bir de biraz dayanıklı ol oğlum. Hadi nostalji yapalım. Aman ha kodumun hayvanları sizi. Beni hanginiz vurdu lan? Ananı sikim gene geldi vuran. Manyak vuruyor gene. Ananı sikim yine öldüm, Allah kahretsin. <laughs> Aman kodumun oyunu ya. Oha! Oha, çekmiyorum. Puh, çekmiyorum, video falan çekmiyorum. Yuh, buradan başlattı gene.